Dostlar selamun aleyküm. Aralık ayının ilk haftasındayız. Köydeyiz, arılıktayız. Arılarımıza fondon beslemesi yapacağız. Yapıyoruz daha doğrusu. <clears throat> Fondonları ben ön sıraya da attım. Bunda da çekmiş. Şöyle verelim. Ağzını açtık değil mi? Emin olalım. Heh. Ağzı aman kapalı olmasın. Unutmayalım. Göz ardı etmeyelim. Artık bizim buraya da kış geldi. Mesela bazı kovanlarımızda görmüş olduğunuz gibi sıvı verdiğimiz şurupları çekmemiş. Hava sıcaklıkları artık düşüyor. Geçen bir arkadaşımız bir arı grubunda Facebook platformunda işte Adana'dayım, arıya sıvı besleme yapılır mı demiş. Yani mevsim olarak yapılsa da, yani hava buna müsait olsa da görmüş olduğunuz gibi hava müsait olsa da artık yapılmaz. Ne kadar? Çünkü arı onu enzimleyecek, salgılayacak. Ne yapacak? Kovana yiyecek, besin olarak tüketecek veya stoğu çekmeye çalışacak. Önümüzdeki dönem için. Yani bazı güçlü arı belki çekebilir ama bir de mesela bir günde, yani bir 5-6 saat içerisinde çekeceği kadar şerbet vermek gerekir. Onun fazlasını bir gün sonra muhtemelen çekemiyor. Ne kadar buzdolabında da versek görmüş olduğunuz gibi bazı kovanlarda bazı şerbetler eşkime yapmış. İçinden belli olmuş, renkleri değişmiş. Küflenme gibi öyle belirtiler gördük.
Arılar artık gece için kış modunda ama gündüz maalesef hava sıcaklığına bağlı dışarı çıkıyorlar. Çalışmaya çalışıyorlar ama dışarıda bir maalesef besin yok. Tabi yine doğada bir şeyler buluyorlardır ama yeterli değil. Ön sırayı bitirmiş olduk. Hemen arkadan devam edelim. Arka sıra biraz bizi yoracak. Çünkü geçenki fırtınada babam ön tarafa girmemiş. Arılar sokabilir diye. Arka taraftan da sağ olsun böyle kovanlarımızın üstlerine briketleri koymuş. Allah razı olsun. Kaç tanesinin çünkü kapağı uçmuş. Bu arkada bizim bir akrabanın da koyun ahırı uçtu. Çok kuvvetli bir fırtına vardı çünkü. Daha dün bugün hava biraz Poyraz etkisini azalttı. Hava yumuşadı. Toroslara kar yağıyor. Soğuğunu Adanalılar çekiyor. Bizim bölgemizde maalesef kar yok. Kar olsa en azından arı bir noktada salkıma girer, kış moduna girer. Gündüz de öyle. Ama şu an 16 derece sıcaklık gösteriyor bugün mesela hava sıcaklığı. Burada merkeze koyalım. Kapaklarını yine koyalım. Şöyle yan koyalım. İçlerine su da girmesin briketlerin. Yağış olursa en azından o tedbiri de almış olalım. Fondonumuz birazdan bitecek burada. Yeni paketini açacağız. Bunlar genelde 20'lik koliler halinde satılıyor. Bir sürü site var. Tabi üreticiler var. Satan üreticiler de var. Bakın. İşte kalan içindeki şerbet kalıntısı böyle eşkime yapmış. Yosunlaşmış. Sizler de görün. Ama buzdolabıyla poşet ile vermeyi her zaman avantaj yani. Sıvı besleme durumunda. Evet, burada fondonumuz bitmiş. Ben hemen fondonu alıp gelim. Bir dakika bekleteceğiz sizlere. Şurada kaldık. Bıçağımızı da koyalım. Körüğümüz de orada belli olsun.
Şurada kalmıştık. Kondonumuzu alalım. Şurada şunları keselim. Böyle sizler de fırtınalı bölgede olsanız da olmasanız da arıyla çok bir işiniz de yoksa kış modundadır. Kapaklarınıza mutlaka ağırlık koyun. Ben mesela ön sıraya da koyarım. Herhangi bir olası yağmurda, rüzgarda daha doğrusu en azından öyle bir sıkıntı kafamızda yer almaz. Öyle ağzını çok böyle tüme yakın açtığınız zaman yeter. Oradan zaten araya giriyorlar. Tükete tükete ilerliyorlar. Tertemiz ediyorlar. Kondonu da severlerse tabi bazı kondonlara, evet bakın burada bir tane yine çekilmeyen bir şerbet gördük. Arı merkezini oraya yapmış. Bir de koyalım.
Yorulduk biraz. Hızlı çalışıyoruz. Misafirlerimiz var. Avcı arkadaşlarımız burada. Onlarla nasip olursa bir yemek yiyeceğiz. Evet, öyle. Videolarımızda genelde böyle hep ezan denk geliyor. Aziz Allah şefaat ya Resulallah. Videomuzu isterseniz durduralım. Biz de bir mola verelim. Bir soluklanalım. Ondan sonra devam edelim. Dostlar, Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.